Uçakla seyahat ediyorsanız uçakta kalkış ve inişlerde basınç farkından dolayı çocukların kulakları ve genizleri tıkanmasın diye bir kere muhakkak bir su götürmeniz lazım yanınızda. Su içmiyorsa, daha küçükse mama içiyorsa mama veya kullanıyorsanız emzik, o yutkunmasını sağlayacak herhangi bir şeyin veya meyve suyu yanınızda bulunması bir kere çocuğun rahatlıkla yolculuk yapabilmesi için gerekli. Onun dışında arabayla seyahat ediyorsanız araba koltuğunuzun çocuğun rahat oturabileceği bir koltuk olması gerekiyor. Araba koltuğunun kemerlerinin çocuğun kolunu bacağını sıkmıyor olması gerekiyor. Gerekirse uykusu gelirse kafasının altına koyabileceği minik yastık veya o yolculuk destek yastıklarından olabilir. Aynı şekilde uçak için de ince bir battaniye çocuğun hem üstünü örtmeye yarayabilir hem eğer serinse onu sarıp sarmalayıp üşümesini engelleyebilir. Her ikisi için de bol oyuncak, çocuğunuzun ilgisini çekebilecek her türlü kitap, boyama kitabı, defter, kalem, onun uğraşabileceği ve sevdiği ne varsa, neyle ilgileniyorsa onlardan bolca yanımızda bulundurmamız onun iyi vakit geçirmesini sağlar. Onun dışında arabayla yolculuk ediyorsanız güneşi kesecek şeyler, perdeler olabilir, stoller olabilir. Çocuklar için bunlar artık özel olarak üretiliyor. Bunlar çocuğunuzun yolculuk sırasında yüzüne güneş gelmesini engelleyeceği için o daha rahat hareket edecektir.